Şimdi kim bu Z kuşağı? Biraz kafalar karışık anladığım kadarıyla. Türkiye nüfusunun yüzde otuzunu bu Z kuşağı oluşturuyor. Önümüzdeki seçimde oy verecek her beş kişiden biri bu Z kuşağına mensup arkadaşlar. Kendini tek bir kimlikle tanımlamayan, buna sıkıştırmayan bir kuşakla karşı karşıyayız. Elinde telefonla doğan bir kuşakla karşı karşıyayız. Asla kandırılamayacak bir kuşakla karşı karşıyayız. Kurulan yandaş televizyonları hiç açmayan, gazete diye bak basılan o lağım çukurlarının yüzüne bakmayan, gerçek bilgiye sosyal medyadan anından erişebilen kuşağın üç tane temel derdi var. Özgürlük, adalet ve eşitlik. Bu kuşağın üç tane temel derdi. dört artı dört artı dört garabetiyle, zırt pırt değiştirdiğiniz sınav sistemleriyle size sırtını döndü bu çocuklar sevgili arkadaşlar. Bu yüzden korkuyorsunuz. Korkun, çok haklısınız. Çünkü bir başarıları olacak. Sizi bu Z kuşağı yollayacak. Ne mutlu ki bir kuşak geliyor ve gümbür gümbür geliyorlar.
Dayı ben iki bin Türkiye'sinde yaşıyorum ben. Ağlamayın. Bundan sonra tüp kuyruğuna girecek halim yok.
Bu ülkede, bu ülkede adalet yok. Bu ülkede adalet yok.
Bu işler sadece namazla niyazla olmuyor dayı. Çıkacak diyecek ki ben gençlere bu yatırım yaptım. İmam Hatip yapmak da olmuyor.
Aile Bakanı erkek çocukları istismar edildiği halde bir kereden bir şey olmaz dedi. Bu ülke bunun utancıyla yaşamalı. Ben
Benim geleceğimi çaldılar. Ben kime şey yapacağım abi?
vardı. Erken emeklilik vardı. Ne oldu? Yapmadılar. Şimdi herkes bunu çok iyi bir şekilde biliyor aslında. Bazı icraatlar gerçekleştirilmedi.
Ben dört sene lise okuyordum. iki senesi kayıp. Ben seneye beni sınava sokacak. Ben neye göre sınav yapacağım?
Mesela dershaneden çıkıyorum abi. Anahtarı tutarak giriyorum. Elimde ne olsun? Hani ne olur ne olmaz diye. Niye korkuyorum? Bu ülke beni bu korkuyla yaşamaya mecbur bırakıyor.